Merhabalar, ben IVF laboratuvar sorumlusu Ebru Yiğit. 16 yıldır embriyolog olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere IVF işlem süreci hakkında bilgilendirme yapacağım. İşlemlerimiz öncelikle sabahları hastamızdan yumurta toplama işlemiyle başlıyor. Aynı süreçte de hastamızın yine eşinden semen örneği alınıyor. Semen örneği androloji laboratuvarımızda çeşitli yıkama ve hazırlık işlemlerinden geçirilerek en iyi ve en hareketli olan sperm seçmemiz adına hazırlık işlemi yapılıyor. Yumurta toplama işleminde toplanan yumurtalarımız anne rahmine en yakın olduğunu düşündüğümüz cihazlarımız olan inkübatörlere kaldırılıyor. Daha sonraki yaklaşık bir 2 saatlik dinlenme sürecinden sonra yumurtalarımız laboratuvar koşullarında yine oluşturduğumuz 37 derecenin mutlaka olduğu ortamlarda yumurtalarımız folikül hücrelerinden ayrılıyor ve sadece bizim döllenme işlemini yapabileceğimiz aşamaya getiriliyor. Daha sonraki sürecimizde yaklaşık olarak OPI işlemimizden 4 saat sonrasında ICSI dediğimiz, yani yumurta ve spermin birleştirildiği döllenme işlemini yapıyoruz. Bu süreçten sonraki aşama aslında tamamen bizim takip aşamamız başlıyor. ICSI işlemimizden sonra tüp bebek tedavisinin birinci gün olan işleminde yaklaşık 20 saat sonrasında döllenme kontrollerimiz yapılır. Bu aşamada yumurtalarda sperm ve yumurtanın birleştiğini gösteren işareti görmemiz gerekir. Eğer bunları gördüysek aynı günde hastamıza döllenme bilgilendirmesi yapılır. Bundan sonraki sürecimiz tamamen yine inkübatörlerde 5. güne kadar devam eder. Hastanın durumuna göre bazen 3. günde de transfer yapabiliriz. 3. gündeki yaptığımız transferler aslında yumurta sayısına ve döllenen yumurta sayısına göre belirlediğimiz bir transfer gün sayısı. Genelde en tercih ettiğimiz yöntem en iyi olan embriyoyu seçebilmek adına 5. günde gerçekleşir. 5. güne kadar her gün embriyo kontrolleri mikroskop altında yapılır ve notlar alınarak hastaya bilgilendirme yapılır. 5. günde hastamız transfere çağrılır ve hastamız ultrason eşliğinde seçtiğimiz olan bir ya da iki tane embriyo anne rahmine yerleştirilir. Transfer sürecinden yaklaşık 10 gün sonra hastamız kandan gebelik var mı diye teste bakar ve sonrasında da bizim klasik eğer pozitifi elde ettiysek normal kese gözlenmesi ve spontan gebelikteki gibi kalp atışı süreçlerimiz devam eder.